Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League Soccer'ın on birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, Barcelona ile kapışıyorum. Kulübü. Buradan geri. Stadyumun bayağı büyük. Arkadaşlar, Barcelona ile kapışıyorum. Messi mi? Barcelona ile arkadaşlar giriyoruz. Barcelona, Barcelona ile kapışıyoruz. Arkadaşlar, bu da kupa maçı galiba. Tabii yenilmezsek. Ya yeneriz ya bunları. Bunlar bebe. Bizde yüzler var. Tabii ama Lionel Messi'yi alsaydı adam belki biraz zor yenerdik. Şimdi görüyorum bak Hulk nasıl kapıyor. Quaresma. Messi ilk gole gidiyor, Messi offside. Messi şu arkadaşlar. Neyse, bir şey değil. Hadi Pepe. Neymar. Hulk. Hulk gidiyor. Hadi be. Fena kaçtı ama top. Daha onuncu dakikaya. Ama yeneceğiz. İlk gol Hulk'tan geliyor. Hulk, gol Hulk. Hulk attı golü. Gol. Arkadaşlar bak takla atıyor.
Uh. Hadi maçı dönelim. Lionel Messi. Bir çalım geçti beni. Şimdi kaparız. Neymar. Messi, Messi gole gidiyor. İkinci gol Messi, on dokuzuncu dakika. Messi, Messi. Cristiano Ronaldo nerede? Bu golün sahibi Ronaldo olacak. Di Maria. Bale. Ronaldo. Çıkma çıkma tacı. Kaçtı. Arkadaşlar o şutu ben atmadım. Adam kendisi attı. Ben atsaydım devam ederdim orada. Rakitic. Messi ve gol. otuz beşinci dakika Messi. Lionel Messi golün sahibi. Quaresma. Di Maria, Di Maria. Aferin lan Petr Cech. Şimdi uzaklaştır. Gol nasıl? Iniesta. Hulk. Ya nasıl kapar ya o topu? Nasıl? Hulk. Hadi. Hulk ve gol. İlk yarıda ilk yarının bitmesine çok az var. Hatta birazdan biter. dört sıfır Barcelona karşısında ilk yarı bitti. Maç başlıyor. Messi, Quaresma, Toger Bale.
Di Maria. O gol mü olacak? Aferin lan. Petr Cech var ya, seni yüz yaptığıma çok seviniyorum ha. Yüz yaptım. Her golü tutuyor. Aferin. Pepe. Pepe. Di Maria. Lionel Messi. Ya boş yer. Iniesta. Touch. Arkadaşlar touch. Ya ne faali ya. Arkadaşlar iki bin on yedi çıkarsa Dream League Soccer iki bin on yedi çıkarsa onu yükleyeceğim arkadaşlar. Ondan çekmeye devam edeceğiz. Evet, kaleci tuttu. Ronaldo. Ya. Ver lan topu artık, ver. Neymar Junior. Hulk'a doğru. Taç. Neymar'dan taca çıktı. Gomez girdi arkadaşlar. Bir gökkuşağı açılımı kaptırdı. Bell. Di Maria. Ronaldo ve gol. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar. Böyle Ronaldo. Bir ve gol. Arkadaşlar bir dakika uzatma. Bu Suarez girdi. Uş, Suarez girdi. Suarez. Suarez soktu adam. İkinci yarı bitti ve kupayı ve kupayı aldık. Arkadaşlar videoda ikinci kupa. Ya, kupalar da hep aynı. Kupa aldık.
Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi seyirler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.